Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Mehmet Köşker kardeşimle beraber size bir kutu açılışı yapacağız. Kutumuzun içerisinde bir çapa makinesi var. Sizlerle beraber hızlı hızlı kurulumunu yapacağız. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Hadi o zaman açılışa başlayalım.
Başlıyoruz.
Mehmet kardeşim şimdi açsın kutuyu yavaşça.
Hazır mısınız? Can kesme yok.
Hazırız, hazırız. <laughs> Para vereyim mi? <laughs> Oh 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 oh, ne güzel açtın sen öyle ya.
Dur bakalım.
Aç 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 aç. Tamam, şimdi kutumuzu açtık.
Ta
Kutumuzun içinde şöyle bir alet var. Gördüğünüz gibi parçalarını koymuşlar. Burada yakıt deposu. Şurada muhtemelen üst kapağı var değil mi?
Bu kaputumuz.
Şurada şeyimiz var, kaputu. Şöyle bir atalım bunları köşeye. Önce bizim asıl malzemeyi alalım ya. Çapanın kendisi var burada. Şunu da şöyle bıraktım. Çapanın kendisi var burada. Kutusunu da mı yırtalım?
Tabii ki.
Tamam. Kutusunu yırtarak açalım o zaman.
Makinamız çizilmesin diye kutunun içinde tercih ediyoruz.
Aynen öyle. Ha, güzel olur, öyle daha güzel olur, evet. Şimdi sen açarken ben bir yandan da bu makine hakkında bilgi vereyim. Şu anda gördüğünüz makine Taral'ın 210M modeli. Bu makine 6,5 beygir motora sahip, 6,5 beygir bir güce sahip, 190 cc motor hacmine sahip. Üstünde 3,6 litre bir yakıt deposu var. Bu makine ile yani tarlanızdaki bütün toprağı parça parça edersiniz. O kadar güçlü bir makine bu, önümüzdeki makine şu anda.
Bunu Türk diyebilirim.
Şöyle aynen şöyle uzaktan size de göstereyim. Şu anda daha kompoze kutunun içine sığdırabilmek için ufak şekilde yapmışlar. Bakın kompakt bir şekilde. Bunu biz tamamen parçalarını birleştirip yapboz gibi birleştireceğiz şimdi. Hadi o zaman başlayalım yavaş yavaş Mehmet. Şimdi şunu şöyle kaldırayım mı kardeşim? Bunu ne yapalım?
Fatih'im. Bunu tabii ki kaldıralım.
Şu ucu şurada. O bu tarafa gelecek. Buraya gelecek. Şuraya girecek bu.
Bir dakika.
Onu bir çevir kardeşim. Nasıl çevireceğiz bunu?
Dur.
Ters mi kaldırdık?
Bir dakika.
Ha şimdi oldu. Çevirmen gerekiyor. Taktın.
Şu an böyle.
Öyle değil. Çevireceksin bunu. Bak yamuk taktık onu. Ver bana. Ver bana. Bana bırak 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 bırak. Şimdi şunu kaldırdık. Şunu bir çevireceğiz şöyle. Çevirdik mi? Şunu sokacağız şuraya. Ama şunun altından geçmesi lazım. Bir saniye.
Dur bir dakika.
Kaldıralım şunu. Heh. Oldu mu? Şu an oldu gibi.
Olmadı. Sabitleme demirimiz.
Bir saniye. Şimdi şunun buraya oturması lazım. Oturdu. Tamam. Şimdi oldu.
Bunun oturmasında bunun içinde deliklerini kendi boyutumuza göre seçebiliyoruz.
Bir dakika. Bir dakika Mehmetciğim.
Oturdu.
Oturmadı, oturmadı. Orada bir yerimiz var da oraya girmesi. Ha, girmiş, tamam.
Girdi girdi.
Girmiş, tamam, güzel. Bunu da burada sıktığımız zaman
Aynen.
Burası da süper. Tamam.
Ve şuradan başlığı kaldırma kolumuz var.
Şimdi şuradan ayarını verelim. Başlığı kaldırdık.
Böyle yüksekliğini kendi boyutumuza göre ayarlayabiliyoruz.
Aynen. Şimdi başlığımızı kaldırdık. Görüntü biraz daha çapaya benzer hale geldi. Şimdi şu altta bir malzemem var. Şu. Şu arkadaki pulluk.
Çizgi demirimiz var.
Aynen çizgi demirimiz. Şu çizgi demirinin şu zımbırtısını çıkarttım dayı. Şu şekilde takacağım.
Ortaya birazcık kaldırıyoruz.
Aynen öyle. Şunu şöyle şuraya taktık.
Alttan kopyasını takıyoruz.
Onu da taktık. Burası da tamam.
Evet.
Şimdi şurada vites zımbırtısı var. Ben şununla ilgileneyim. Vitesi aldık. Şu zımbırtıyı çıkartıyorum gene. Şunu şuradan geçirmek suretiyle şuraya doğru itekliyorum. İtekledim. Şurada gördüğünüz gibi iki ileri bir geri olacak şekilde bu makine. Şu zımbırtının içine girecek bu. Ama nasıl girecek? Şimdi onu ayarlayacağız.
Buna zımbırtı demiyoruz kardeşim.
Hemen girdik. Oo, süper girdi ya.
Bilya diyoruz.
Hemen şunu taktık mı da bu iş olur.
Vites hareketlerini gösterelim.
Hemen gösterelim. Şuradan gördüğünüz gibi şu demir vasıtasıyla vitesimizi ileri geri attırıyoruz. Şu anda boşta. Birinci viteste şu an boşta. Şu an bir de ileri gittiğimiz zaman da ikinci viteste üstünde zaten yönergeler var. Bunun vasıtasıyla vitesimizi hareket ettirmiş oluyoruz. Şunlar çapanın demirleri zaten.
Çapa ayakları.
Çapa ayakları.
Bunu vidalar ile sabitliyoruz.
Şurada bizim aletin üstündeki vidaları, somunları sıkmamız için malzemeler var.
Fatih'im birazcık kaldırabilir misin çapayı?
Tabii ki. Hemen kaldırıyorum.
Bu şekilde.
Çok güzel. Şimdi bir tanesini taktık. Ben de bu tarafı takayım o zaman. Burası da takıldı. Şimdi şu somon bunun olması lazım. Değil mi?
Şu somon.
Bu da somonumuz. Somonu da şöyle takıyorum.
Somunumuzu çok sıkmıyoruz. İkiye verirken yemek veriyoruz.
Aynen. Bu şekilde kalsın. Şimdi üst aksamını takarsak makinenin bizim için çok güzel olacak.
Kaportası.
Acaba içinde yakıt var mı? Bir ona da bakalım. Birazdan çalıştırmayı falan denersek en azından. Şöyle bakıyorum. Çıkartayım şunu da, çıkartamadım.
Dur.
Şöyle çift el deneyeceğim. İçinde var gibi bir şeyler ama biraz yakıt var.
Birazcık var çalışacak kadar.
Yani çalışacak kadar gibi. Çalışmaya da bilir çok az olduğu için. Ama yine de bir çalıştırmayı deneyelim.
Şu egzoz üstü yağ kutumuz.
Aynen, burası yağ kutumuz.
Burası egzozumuz. Şurada bujimiz var.
<clears throat> Aynen öyle.
Burası benzin depomuz.
Şimdi şunu, ondan önce şunu kuralım. Bu biraz daha kolay takılıyor. Şimdi şunun vaziyeti şu. Şunu aldık. Şuraya koyduk. Şurada bir tane deliği var onun.
Şöyle en azından kabloları da içine alacak şekilde bir geçiş yapmaya çalışıyorum burada.
Buradan sıkmamız lazım.
Bunun nereden geçişi var?
Anahtar takımımızı gösterebiliriz.
Gösterdim onları. Şimdi şuradan bir sıkış yapmak istiyorum. Şurada yeri var aslında, yuvası var ama buraya oturtmam lazım bunu. Şöyle yavaşça bastırsam oturacak gibi. Gibi. Dur bakayım. Şu alttaki kablolar bana müsaade etmiyor. Şu kablolara bir şey yapmam lazım. Bir getir bakalım tekrar.
Oldu mu?
Burası girmek üzere.
Tamam mı?
Burası girdi. Burayı taktık. Orada var mı sıkıntı?
Anahtarımız bunu tutmuyor.
Daha küçük anahtarla olabilir. O sırada ben de şununla ilgilenmeye çalışayım da bunun gene şeyleri küçük. Somonları küçük. Somonlar girmiyor buraya. Onun için de bir anahtar lazım bize şimdi. Bunun için de muhtemelen onun için bir anahtar yok. Bakayım şöyle bir. Yok, elimizde öyle bir anahtar yok. Çapa makinesi bizim sebze ekeceğimiz yerleri hazırlamak için, yani toprak hazırlığı için kullandığımız malzeme. Bu malzeme ile işte meyve ağaçlarınızın dibini çapalamak için, sebze yerlerinizin dibini çapalamak için, yani arazinizi hazırlamak için şu gördüğünüz bıçaklarla toprağa böyle sirkülasyon, hava sirkülasyonu yaptırıp tertemiz ters düz ediyorsunuz. Bu da bizim için verim olarak geri dönüş sağlıyor toprağımızda. Bu yüzden çapa makinesi bizim için çok değerli bir makine. İşimizi de kolaylaştırıyor. Eskiden biliyorsunuz bunu kürekle yapıyorduk. Şimdi makineyle yapıyoruz. Makineşme çoğaldıkça tabii bizim işimiz daha, iş yükümüz daha da azalıyor. Şimdi burayı sıktık mı?
Orayı sıkamadık. Dur oğlum, orayı karıştırma, dur.
Tamam, sıkıntı değil, problem değil. Şimdi şu üst kapağı şey yapmaya çalışalım. Şu üst kapak da şuraya girecek muhtemelen. Şu şekilde. Şu üst kapağın şeyi var orada, zımbırtısı var.
Evet, karşıda var.
Şuraya takacağımız. Aynen o. Şimdi o zımbırtıyı çıkarttık. Oraya taktık. Şunları da şuraya sabitlediğimi varsayıyorum. Şu şekilde kapağı oturtuyoruz değil mi?
Bunları da sabitleyelim tutarsan.
Onlar birazcık daha şey ya, küçük bir şey lazım. Biraz uğraştırıyor orası.
Elimizde sabitleyebiliriz. Zaten çok sıkmaya çiftçiye verirken en son kontrollerini yapıp veriyoruz.
Ha, o da olur aynen. Çok sıkmaya gerek yok. En son kontrollerini yaparken sıkabiliriz onlar için. Sıkıntı yok. Tamam. Şu bir tanesini çıkartıyorsun. Şu öndeki demiri çıkartıyorsun. Çıkart şunu. Çıkarttın. Şunu arkaya alıyorsun. Tamam mı? Arkadaki demiri zarar vermek için. Şu önde kalıyor. Şu önde kalıyor. Şimdi burayı ben aldım. Ben tutarken sen de sokabilirsin. Taktın mı?
Şunu takıyorum oraya. Bir saniye. Sence bu çapa makinesi nasıl kardeşim?
Çapa makineleri güzel.
<laughs> Güzel mi? <laughs> Ne kadar güzel. <laughs>
Parçası her yerde bulunabiliyor. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Çiftçinin isteklerini karşılayabiliyor.
Ya bence de çiftçinin isteklerini fazlasıyla karşılıyor bu makineler. Şuna baksana abi, bebek gibi motor var üstünde.
Kalitenin adresi.
Kalitenin adresi. Bakın şurada jiklemiz var.
Buradan Süpersen Makine'den İsmail <laughs> abiye selamlar.
<laughs> Şurada jiklelerimiz var arkadaşlar. Bu jikle bu şekilde 10. Şunu da bu tarafa almamız gerekiyor. Bu da bu tarafta 10 oluyor. Benzin aksamını çalıştıran malzeme var. Elektrik aksamının malzemesi şu tarafta bir yerde olması lazım. Elektrik aksamının şeyi nerede? Onu off'u nerede? Ha, buradaymış. Onu buraya koymuşlar. On off gördüğünüz gibi. Şunu ona getirdiğimiz zaman artık elektrik aksamımız çalışıyor şu anda. Aktif. Şuradan yağını koyuyoruz makinenin. İçerisinde biraz benzin vardı. Bir deneyeceğiz şimdi çalıştırmayı. Şu ipli bir makine zaten. Çekerek deneyeceğiz şimdi çalıştırmayı. Biraz da gaz veriyoruz çalıştırırken. Şu an son ayarda gaz zaten. Şöyle birazcık gaz veriyoruz.
Yarım, yarım, yarım.
Şu an gaz ayarımız yarımda.
Onu aldın mı?
10'da.
Vitesimiz boşta mı?
Vitesimiz boşta.
Çalışalım.
Bu bayağı bir çekmen gerekiyor. Motor soğuk şu anda. Motorun benzin alması gerekiyor. Çek baba.
Kardeş bir dakika, bunun pompalama yeri var benzin. Onun nerede?
Bunda pompalama yeri yok. Bunda sadece ip çekeceksin. Pompalama yeri yok. Hiç uğraşma. Arama, arama, arama. Sadece ip çekeceğim bunda. Kol gazı yapacağım biraz. Haydi be. Haydi bas. Haydi. <laughs> Vay kardeşim. Hadi olacak. <laughs>
Kardeş bunda bir ipnelik var, çalışması lazım.
Bunda bir ipnelik yok ha. Bu böyle. Bütün çapa makineleri bu şekilde. İlk başta kolay kolay çalışmaz öyle. Çekil biraz, ben zorlayayım bunu bir. Zaten içindeki benzin de az. Çalışması biraz geç olabilir. Gelecek mi? Bizim buna benzin almamız lazım çalışabilmesi için. Şimdi biraz da ben kol gazı yapayım.
Çalışsana
İpi tuttum baba. Çek. Çek baba.
İpi tam bırak.
Benzin kokusu geldi mi?
Bir durur musun? Bir dakika. Şunu denesene bir.
Oğlu o olmaz öyle bakalım.
Diyeceksin ki makinede yapışkanlar ters.
Şu an tamam. Şimdi devam edelim. Haydi bismillah. Biraz daha.
Bir dakika.
Yok yok, o doğru, o doğru. Onu hiç çekme.
Çek çekme elini.
Hayır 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 hayır. Şu an bu açık. Ama içinde benzin yok. Aha. Haydi be. Dur bir daha basacağım. Bir daha basacağım. Bir saniye. Aldı benzini. Gaz veriyor musun?
Oradan gaz ver. İçeriden.
Haydi bas. Makine. <laughs>
Ver ver ver.
Biraz benzini çeksin içine. Makine çalışıyor.
Ver ver.
Öf. Biraz rolantide çalışması lazım aletin. Şu an aldı benzin içine zaten. Alet çalıştı. Süper makine. Abi süper gözükmüyor mu ya? Kurulum işlemini tamamladık. Kutu açılımını tamamladık. Yani o kadar zor bir şey yok bunun. Kolay şekilde kurulumunu yaptık. Aletin görüntüsü çok güzel zaten. Şu an rolantide çalıştırıyoruz aleti iyice kendine gelsin diye, sıfır makine olduğu için. Dişlilerinde sıkıntı çıkmasın. Burada gaz ayarlarımız var. Buradan vites attığım zaman şu çapalar dönmeye başlıyor. Ama şu an çalıştırmak istemiyorum. Sıfır alet olduğu için biraz rolantide çalışsın istiyorum. Şu an herhangi bir sıkıntı gözükmüyor zaten alette. Gördüğünüz gibi. Kapatabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutu açılışını yaptık. Çapa makinesinin kurulumunu yaptık. Çok güzel bir makine şu anda önünüzde duruyor. Size karşı bakıyor. Makine gerçekten çok güzel. Benim de çok dikkatimi çekti. Rengiyle olsun, makinenin çalışma tarzıyla olsun. Aynen, güce kuvveti çok güzel bir makine. Zaten size özelliklerinden bahsettim. Gördüğünüz gibi Esas Tarım'ın önündesiniz şu anda. Esas Tarım'ın önünde hem gübre hem zirai ilaç hem de böyle çapa makinesi, zirai alet ekipmanların bütün her şeyin bulunduğu bir yer burası. Her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir yer. Buraya gelip bizden hizmet de alabilirsiniz. Bu gördüğünüz aletleri de satın alabilirsiniz. Bu tarz hizmetleriniz için zaten size aşağıdan iletişim numarası bırakacağım. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Mehmet Köşker kardeşime de çok teşekkür ediyorum bana yardımcı olduğu için videoda. Bugünlük dediğim gibi bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kalın sağlıcakla.